Ankara'nın kalbi Altındağ'dan herkese hayırlı haftalar, hayırlı işler. Bu parça tüm Altındağlılara gelsin. Bu adam benim babam sekiz köşe kasketiyle omuzunda sakosuyla hey Ah bu adam benim babam sekiz köşe kasketiyle omuzunda sakosuyla hey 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 hey, hey. Cebinde yok parası, bofradır cigarası Yüreğindedir yarası Altı çocuk büyütmüş bir işçi maaşıyla Bu adam benim babam hey Ağlama benim babam, ağlamana çar babam Ara gün geçer babam hey Kapıyı kapayalım gel açar babam Ağlama benim babam hey. Ağlama mazlum babam Ağlaman açar babam Ara gün geçer babam hey.